Ya desteğim.
Hayatım beni mistik yapar mısın?
Allah benim belamı versin.
Ben mistik çok olmak istiyorum.
Mistik mi olmak istiyorsun?
Çekersen ölür.
Evet, beni yapar mısın?
Ama çok aşağıdasın. Hesabına girmem lazım.
Harun musun lan yoksa sen?
Hepinize yetecek kadar var, sakin olun. Gel WhatsApp'tan görüntülü konuşalım.
Oyundan sonra olur mu hayat? Ben direkt oyunu bitireceğim ya.
Ay senin amına koyarım Ataberk.
Sen öyle deyince ben oyunu bitiresim geldi. Direkt kuleye oynuyorum farkındaysan.
Sen çok tryhardsın.
Seksi lollipopum benim.
Bir daha desene, ne dedin sen az önce, bir daha söyle.
Kanka çok çekmiyor
Ne oluyor lan? Alo!
Ulan beni, beni nasıl umutlandırdın, nasıl umutlandırdın ya kanka ya.
Kanka! Arkadaşlar bu videoda kostüm çekilişi var. Nasıl çekilişe katılabiliriz diye soranlara videonun alt tarafında sabitlenmiş yorumda bir link bulunuyor. Linke tıklayıp son olan sayfaya gittikten sonra isim, soy isminizi yazın. Ardından mail adresinizi yazın. Yazdıktan sonra şuradaki Nofit'in bir other kısmına da tikinizi bıraktıktan sonra save deyin. Böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Bu sayfadaki kanalları takip ettikten sonra buraya tıklıyorsunuz. Buradaki bulunan bütün görevleri yapıyorsunuz. üç tane kendi kanalım bu arada, başkasının kanalı değil. Abone olduktan ve videoyu beğendikten sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Benim ekranımda kimlerin katılıp katılmadığı gözükecek. Şimdiden iyi seyirler.
Bu kadar hızlı olduğunu düşünmüyordum ya.
Niye hayatım, ne oldu ki?
Ne bileyim, çok hızlısın.
Hayatım biz her zaman hızlıyız. Ama hızlı giden atın bok boku seyrek düşer.
<laughs>
<laughs> Alo, geldim, başla.
Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk tatlım.
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece.
İstanbul'da mısın?
İstanbul'daydım, Mersin'e geldim iş için.
Çalıştırmayacaklarmış bizi tarla başında hiçbirimizi.
Aşkım Mersin ama şu an boştur ya. Şu an niye gittin ki Mersin'e? Bir ay sonra falan gitseydin ya.
Ya hayatım, iş, iş.
İzmir şu an daha hareketli. İzmir'e gelmeni tavsiye ederim.
Neresi? Ya İzmir'e bayılıyorum hayatım ya. Oradan çok güzel ekmekler çıkıyor. Senin gibi mesela.
Gel ya, burada çok arkadaşım var trans. Tanıştırırım seni.
Olur, süper olur hatta.
Ben bayılıyorum translara. Senin pro- profilini gördüm de çok seksisin. Bayağı seksisin.
Sikmeseler bari.
Ya desteğim.
Ama
Ne?
Üf. A D C aldı ya. Main alacaktım da A D C aldı. Benim memnuniyetim A D C.
ben anca alayım, içine girerim.
Jav alacağım ama.
Olsun, yine girerim. Affetmem. A- anne.
Aga bu ben
Ataberk sana kinliyim ince.
Ee, şey arkadaşlar çete yazın.
Annenle mi yaşıyorsun?
Çete yazın.
Aga Ataberk zaten bana kinli de ben büyük
Ne diyeyim? Çete yazın.
Annenle beraber mi yaşıyorsun?
ürünüm geliştikten sonra daha güzel olacak aga.
Yok ya, işte Mersin annemlerin yanına geldim. Bu korona sürecinde evde canım çok sıkıldı.
Ha. Şaşırttın beni. Anne deyince dedim annesiyle nasıl yaşıyor dedim.
Annemle yaşıyoruz.
Şaşırdım ya.
Babamla görüşmüyoruz. Bu son olaylardan sonra.
Duyuyoruz.
Babalar yapacak oluyor zaten baş. Bizi kimse, bizi, bizi kimse tutmayacak ama
Arkandayım. Sürekli arkanda olacağım. Hayatım beni mistik yapar mısın?
Allah benim belamı versin.
Ben mistik çok olmak istiyorum.
mistik mi olmak istiyorsun?
Çekersen ölür.
Evet, beni yapar mısın?
Ama çok aşağıdasın. Hesabına girmem lazım.
Allah'ım beni kör et.
Aa, olur, vereyim hesabımı, hiç problem değil. Ben bu hesabı zaten satın aldım.
Çık çık.
Aa, aa, aa.
Hayırlı işler.
Aa, aa.
Ertan bu yaştan sonra.
Lan bu saatten sonra dayımızı mı sikeceğiz?
Hayatım ne kadar da güzel zıplatıyorsun milyonları.
Hoş amına koydum çocuğu.
<laughs>
Hayatım mükemmelsin.
Tank oynayacağım ya.
Senin canın lazım. Sana can basasım geldi.
Ben sana basayım olmaz.
Birazcık hızlı olalım ya.
Gelmiş ya.
Gel seni bir zıplatayım, kendine gel aşkım.
Of, kaybedeceğiz bu oyunu ya.
Kaybetmeyeceğiz.
Ay hoştu lan. Hoş.
Geri gel.
Top musun lan?
Hoş.
Travesti olma olasılığı.
Sen niye Angela aldın?
Ya ne bileyim içine girelim bir
Oy!
Keşke Louis'i alsaydın ya.
şeyler yaparsın diye. Seberimiz geldi Saber.
Harun musun lan yoksa sen? Oğlum Harun musun lan? Doğruyu söyle bak.
<laughs> Direkt yakaladım ipneyi bak.
Bu kes bunu süpersin. Oh kille bende kaldı. Süperim.
Kanka vallahi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Base at base.
Jilet atar diyorum sana. Bana gir aşkım, bana bana.
Hayatım
Deme öyle.
Hızlandırmanı istiyorum beni.
hepinize yetecek kadar var. Sakin olun.
Tamam. Tamam.
Sadece bana olmaz.
<laughs>
Hayır ben daha iyi işte böyle kalabalık.
Hadi be adam be, hadi be adam be.
Hayatım bana girer misin T F'de?
Oğlum Gülşah on altı diye böyle sesle gidiyor, milleti dolandırıyor ya.
Kim konuşuyor?
Aslında güzel taktik.
Kim konuşuyor?
Bir şey demek isterdim de gerçek.
Kim konuşuyordu?
Franco'cum dur içine gireyim senin.
Dur agacım dur dur ben öyle.
Oyna Franco.
Bak Ataberk de senden öpük.
Ay vur bunlara vur. Ama beni bıraktın, beni almadın.
Gülşah Allah seni kahretsin bu oğlum. Bir dur be.
Ya beni al ya.
Gel WhatsApp'tan görüntülü konuşalım.
Oyundan sonra olur mu hayat? Oyundan sonra olur mu bebeğim?
<laughs> Bence bu teklifi yapma.
Boşaltayım seni görüntülü de.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Aga millet gay olmuş yokluktan amına koyayım. Kaç kaç amına koyayım. Alt F dört. Aga geliyor.
Geliyor geliyor. Sana ne ya? Duyma ya, her şeyi duyma ya.
Evet aga sen ne meraklı melasın ya.
Ben takım
Belan versin,
Demiş be dost.
keşke bir de oynamayı bilseler.
yalan söylüyor bu arada. Hepimizi duyuyor.
Of yapmasana.
Ananı s- Yemin ederim ben hayatımda bu oğlum o değil lan, helal
Oh.
Millet şerefsim
olsun.
Oyunun haritası değişmiş, farkında mısın?
kafayı yemiş birader.
Çocuk resmen bir oyun boyunca full karı taklidi yaptı amına koyayım ses. Ama karıdan çok travestiye benzedi ama.
Hayatım ona öyle denmiyor tamam mı?
Ay hayatını sikeyim be oğlum, moralimi bozdun, sus artık be.
İlk önce, ilk önce, ilk önce nasıl konuşması gerektiğini bil.
Beni bir sal ya.
Tamam mı? Gerizekalı.
Tamam değil amına koyayım. Ha sana bir salak.
Sen bunlarla niye muhatap oluyorsun ki bebeğim?
Okey tamam abi sen haklısın okey.
Sikerim onların anasını şimdi bak. Yavşaklara bak hele.
Ya sakin ol hayatım sen ya bunlarla.
Dudaklarını yeni botoks yaptırmış kız gibi konuşuyor.
Çomarlar var.
Bak bunu dedin kırıldım biraz.
Mersin'de de çok çomar var.
Aslında ben direkt numaranı isteyecektim diyecektim gel WhatsApp'a da.
Hayatım sorun değil.
Hayatım.
Oyun bitsin ben seni görüntülü arayacağım.
Oğlum Travesti ile WhatsApp'a mı girilir ya?
Sana görüntülü, görüntülü de şey var.
Oğlum bu herif. Oğlum bu, bu Java'yı da banlayın abi.
Ne var aşkım?
Boş ver. Şimdi söylemeyeceğim.
<laughs> Bir de açalım artık ya.
Çek.
Açalım hayatım. Sadece midi değil beni de açalım.
Ya beni bir sal artık Angela ya.
Ay videonu sikeyim.
Beni bir sal ya. Koklamasın.
Oğlum bir dur artık ya. Sen bak. Ay senin amına koyarım Ataberk.
Ben direkt oyunu bitireceğim ya. Sen öyle deyince ben oyunu bitiresim geldi. Direkt kuleye oynuyorum farkındaysan.
Sen çok fenasın.
<laughs> Kudurttun beni şu an.
Sen çok fena.
Sen şeytansın ya. Seni çılgın azgın hayvan.
Lan Gülşah bak doğruyu söyle. Eğer millete dolandırabiliyorsan Kur'an çarpsın ben de yapacağım.
Saber gel abi, Saber gel abi diyeceğim de dokuz saniyesi var.
Sıfırdan çarakacağım. Gülşah iki.
Hayatım vur vur hayatım vur vur.
Çalma artık be, çalma
Güldür orospu.
Getir onu getir süpersin ama beni almadın.
artık, can yenileyeceğim.
Beni bıraktın burada.
<laughs> Beni almadın anasını sikeyim be. <laughs> Amına sikeyim ya.
Gülşah.
Yeter artık be.
Gülşah.
Çok terbiyesiz ya. Böyle ağır küfürler ağzınıza yakışmıyor beyler bu arada. Biraz terbiyeli olur musunuz?
Gel Lord yapalım, gel gel.
Hayatım.
Oğlum geri zekalı dedim amına koyayım, manyak mısın sen?
Hayatım.
Sensin gerizekalı, tamam mı?
Uşak cevap ver.
Kaç yaşındasın sen bana gerizekalı diyorsun? Benim aklım seninkinden büyük.
Ay sus be, sana ne be salak. Sana ne be salak.
Oyun sonu sen lobiye gelsene, sana diyecek iki çift lafım var.
Ağlak mısın dedim. Tamam.
Aşkım muhatap olma diyorum sana.
Ya
Bak sen bana iki üç laf
Geleceğiz lan.
hayatım çok kötü şeyler diyorlar ama bana.
yersin. Bak sen bana iki üç tane laf yersin. iki yüz üç yüz tane laf işitirsin ama bak ben sana baştan söyleyeyim.
Ya onların anasını sikeyim ben.
Ben uslanmaz,
Şimdi orada girmen lazım ama artık da ölmeyeyim.
arlanmaz, yıkılmam lan ben olan bir çomarım ben.
Utanmaz bir orospu
Hayatım.
Ben çomarım abi.
çocuğu yani.
Ya genellikle Allah ya hayatım bir şey yap.
Ölmem lan ben. Yılmam lan.
Ağzıma sıçıyorlar.
Seksi lollipopum benim.
Bir daha desene, ne dedin sen az önce, bir daha söyle.
Kanka sövüşe giriyoruz.
Ne lollipop?
Lolita demek istedim yani.
Oğlum ben be amına kodumu.
Allah belanızı versin oğlum. Ne oluyor lan? Alo.
<laughs> Murano Allah belanı versin senin Murano.
Pezevenki geldi amına.
Alo.
Dik adam burada mı?
Oğlum sesten direkt nasıl tanıdınız lan? Dur oğlum, ne oluyor? Abi ghost musunuz?
Lan deli lavuk.
Bana söyleyin ya.
Pezevenki geldi.
Kanka sen nasıl bir modelsin amına koyayım ya?
Ghost musunuz lan?
Bize de mi ya?
Oğlum sen de mi tanıdın?
O profil fotoğrafı nereden buldun? Çok mu?
Al, troll yaptığım adam da mı tanıdı? Abi ne oluyoruz? Ne yaptınız siz?
Ulan Murano, ulan Murano.
Kanka gerçekten ses tellerin ağarmadı mı be?
Orospu çocuğu bu lavuk bipolar, arayın abi, arayın yüz on
Kanka sesleşme programı
Geldin bana mı
iki arayın.
kullanıyorum ya.
Kadıköy Devlet Hastanesi arayın amına
buldun amına? Beni mi buldun? Kanka
Nasıl lan?
koyayım.
bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hastayım sana bu arada, haberin olsun.
O hastasın zaten. Az kalsın bizi sikecektin yani. Hastayım diyor. Yap istersen bir de. Bir de yap. Hiç problem değil kardeşim. Seviyorsan git. Kanka götü zor kurtardım ya. Gol. Kanka az kalsın bize vuruyordun.
Kanka.
Vallahi vuruyordun yani. Affın yoktu. Zıplatıyordun mıplatıyordun. WhatsApp'a gel falan.
Ulan beni, beni nasıl umutlandırdın, nasıl umutlandırdın ya kanka ya.
Oğlum.
Kanka hiç problem değil.
Hayalleriyle oynadın adamın am-
Hiç problem değil. İstiyorsan kanka vereyim.
Yok değil oğlum ya.
Bak gerçekten mutlu olacaksan vereyim. Hiç problem değil. Yabancı değilsin artık.
Yok kanka sana yapamam ya. Başkası olsa sikerim de seni sikemem yani. Seni çok seviyorum çünkü.
<laughs> Oğlum insan zaten sevdiğini...
<laughs> O videolar, oğlum videolarını hayranlıkla izliyorum lan. Vallahi hayranlıkla izliyorum lan.
Kanka şu an hem yayındayız.
Çok seviyorum lan seni.
Oğlum YouTube videosuna konu mu olduk lan şimdi ama lan mobilere eyvah amına koyayım.
Bak. Evet. Hem hem yayındayız hem de ben bunu video olarak paylaşacağım.
Ya senin sikin sağ olsun.
Kanka kanalın ismi ne?
Senin sikin sağ olsun.
Vallahi seninki daha sağ olsun. Az kalsın saplıyordun bize.
<laughs> Kanka ben, ben sahipliyim zaten. Benim o konuda sıkıntım yok yani. Kimseden çekinmem, gücenmem yani.
Harbiden kanka var ya, böyle bir senaryo yok.
Birisine verecekken dört kişiye birden veriyordum az kalsın.
Çok fenasın ama Murano. Bir dakika Murano, bir dakika Murano. Kime verirdin ilk, ilk doğru söyle.
<laughs> Um, acaba kime verirdim?
Hiçbirimizi tanımıyorum.
Evet, ilk önce Haruki ile başlayalım. Haruki'cim kendini tanıtır mısın?
<laughs> Kanka şimdi öyle deyince ben hiç tanıtasım gelmedi ya.
Tamam o zaman geç. Web, Web Soldier, Web Soldier sen biraz kendinden bahset.
<laughs>
Görüldü.
<laughs> Öyle taklidi. Mihrez'cim ee, birazcık seninle konuşalım dur. Siz bu sesle çok odaklanamadınız sanki, dur.
Evet.
Hayatım evet Mihrez'cim.
Kanka bir saniye şu an bir dakika bana bir...
Evet. Efendim hayatım. Efendim. Kendinden biraz bahsetsene.
Kanka bir dakika tek bir şey diyeceğim.
Ha.
Gerçekten ben bu soruyu cevaplayamam. Bence bu soruyu en güzel cevaplayacak kişi Gold abi.
Valla. Gom kendini tanıtır mısın?
Bak.
Sen bildiğim kadarıyla horoz gibisin.
Kanka kendimi tanıtayım. yirmi dört yaşındayım.
Horoz.
otuz bir yaşındayım. <laughs> Anam bilmiyorum.
<laughs> Heteroseksüelim.
Vallahi
Ee, e, gay kesinlikle.
Kanka Gülşah.
travesti nereden hoşlanıyorsun? Kanka.
Oğlum adın oğlum gerçek adını da bilmiyor ki çocuğa Gülşah diyorum hala amına koyayım.
Bir dakika. Travestilerden hoşlanıyorum. Özellikle senden çok hoşlandım. Seni sikmek isterdim.
<laughs> O
Yani profil fotoğrafından bahsediyorum.
Go go. Go.
<laughs>
Kanka ne diyorsun sen oğlum?
Hani baktığımda göğüsler möğüsler hepsi ateşli yani.
Kanka ben sana bu kadını bulayım istersen.
Siktir
Vallahi boynumun borcu artık.
<laughs>
Gerçekten boynumun borcu, Google'dan aldım, inşallah Türktür.
Beraber sikeceksek olur. Tamam, beraber yapacaksın.
Yok oğlum, tövbe tövbe.
Go.
Kanka senin kanalın ismi ne?
Gülşah otuz bir ara.
on altı yazmışsın da Bursa plakası gibi amına koyayım.
İşte zaten Bursa'nın plakası. <laughs>
Ben zaten on altıyı görünce dedim aha dedim kesin trans bu dedim. Kesin ameliyatlıdır dedim bu dedim. Temizdir dedim bilmem ne falan filan.
Ananı sikeyim. Murano oha.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Şimdi transferin bir de e, dilleri var kanka. Lubunca dilleri var. Onları öğrenmen lazım.
Bu mesleği yani ben e, idrak etmek için.
Mesela birisi birisi sana laf attığında bir şey dediğinde madilik yapacaksın ona böyle. Anladın mı? Ben hepsini biliyorum.
Kanka F beşte yani harbiden bu konuların piri çıktı adam.
Bir dakika gol. Evet dinliyoruz abi.
Tabii ya tabii tam bir ilim kanka. Manisa'da yaşıyorum. Manisalıların hepsi götçü. Buradan Manisalılara sesleniyorum. Hepiniz götçüsünüz. Bunu kabullenin.
Eşekçi hepsi eşekçi.
Gol evet, bize bir hikayeni anlatsana kanka. Ben senin hayatını merak ettim. Vallahi diyorum.
<laughs> Kanka benim çok büyük bir hayatım yok ya.
Evet bize ilk tecrübenden bahset falan.
Normal bir insanım ya. Öyle gördüğün gibi bir insanım yani. Evde oturan. Bahçede, okulun bahçesinde gece üç buçukta. Bir gün şeyden geliyorum. Balıkesir'den geliyorum. on dört yaşında mı neyim? Şeye girdim. Pazarlama işine girdim. Bu masaj aletleri falan satıyoruz yaşlı dedelere.
Erken girmişsin kanka.
Yaşlı dedeleri kandırıyordum kanka. on dört yaşında yaşlı dedeleri kandırmaya başladım. Düşün yani. Pazarlamacılık yapıyorum. Yani e, ucuz malı pahalıya satıyorum.
Ne, ne pazarlıyordun?
Düşün yani. Öyle bir düzenbazım.
Kanka ne pazarlıyor?
Şey ya bu e, yaşlara e, Kütahya'da şey satıyorum. Neydi o?
Yalan bu arada, bu kesin Jigola.
Masaj aleti.
Kanka biz nereye düştük? Nasıl bir tarikat?
Kanka.
Vallahi ben de nasıl bir tarikata düştü onu merak ediyorum.
Harbi amına.
Vallahi oğlum götümde bir şey hissettim.
<laughs> Harbiden
Oğlum gol.
Kanka atayım sana.
Manisa'dan buraya uzattı lavuk.
Tabii tabii. <laughs>
Vallahi ben kanka onda potansiyel var. Gece üç buçukta okul bahçesinde giden adamdan bahsediyoruz.
Önümden bir de polis arabası falan geçmedi mi? Allah'ım nasıl korkuyorum, nasıl korkuyorum içeri girecek diye araba kontrol edecek diye. Bir girse içeri.
Tamam kanka ben gidiyorum, ben götüme bir
Kıza hiçbir
Kanka valla eğer
şey girmeden.
şey olmaz bize olurdu o.
kanka tek bir şey diyeceğim.
Evet abi, video demek istediğiniz bir şey var mı?
Eğer on dört yaşında onu yap.
İyi yayınlar.
Kanka canını sağlığı. Seninle tanışmak istiyordum.
İyi oyunlar.
Bugüne nasip olmuş.
Yok abi ben seninle tanışmıyorum. İstemiyorum kardeşim, uzak dur sen benden ya.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım.
He. Gol ama tanışmayalım kanka, seninle bir etkileşime girmeyelim biz. Vallahi.
Kanka ya ben sana troll yaptıysam?
Kanka umarım trolldür.
Bir gün denk geliriz ne olur ne olur.
Kanka helal et. Ama iyiydi, eğlenceliydi.
Kanka helal olsun.
Ben sevindim. Güzel bir oyun geçirdik seninle.
Eğlenceli de kanka kendini ibne yaptın ya. İbne yaptın kendini ya eğlenceli diyene.
Yapacak bir şey yok kanka.
Neyse beyler gerçekten çok teşekkür ederim. Tanıştım, hepinizle memnun oldum. Şu an yazma.
Kanka senin senin muhabbetin ne? Sen ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorsun ya? Böyle trollüyor musun?
Orospuluk yapıyorum kanka. Ben gidiyorum ya.
Bravo.
He.
Bravo. Bravo bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Kankam görüşürüz.
Sen söyleme kanka.
Kanka.
Ben senden ürküyorum oğlum.
Seni gördükten sonra ben YouTuber'ım diyen adamım ben götür.
Vallahi yaparsın. Hiç şüphem yok.
Yine başladık amına koyayım.
Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok, yaparsın.
Ama ben cidden bu kadar o kadar keyif alıyorum ki, o kadar keyif alıyorum ki. Psikolojim bozuk olduğunda, moralim bozuk olduğunda direkt senin kanalına giriyorum, senin videolarını izliyorum, kendime geliyorum amına koyayım ya.
Çocuğum sikecek seni.
İnanır mısın?
Bak ben sana söyleyeyim, seni sikecek.
<laughs> Vallahi kanka ben kaçtım.
Sen sen
Yarın öbür gün vallahi
Sikecek harbiden sikecek.
hapisinde.
seni
Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Beyler çok kötü yerden kaçtım. Az kalsın takıyorlar emaneti. Takıyorlardı emaneti arkadaşlar. Evet abi, bu da böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Az da olsa suratınızda bir tebessüm oluştuysa videoya like atıp yani videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Baş tacınız bu arada ne, ne yapmamı istiyorsunuz falan filan bunları da yorumlarda belli edersiniz. Çok fazla size sevinirim.